10 yıl içerisinde 671 çocuk iş cinayetlerine katledildi. Yani çalışırken bu çocuk hayatını kaybetti. Ve tabii ki az önce söylemiştim, MESEM'lerde de bu ölümler yaşandı. Diğer taraftan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin de şöyle diyor MESEM'lerle ilgili: olaylar bize uygulamada sorun olduğunu gösteriyor diye bir açıklamada da bulundu. Şimdi bu haberleri önce ekrana getireceğiz. Ardından da bu konuyu Eğitim Sen Kadın Sekreteri Simge Yardım'la konuşacağız.
İşçi Sağlığı ve İş Güvenliği Meclisi Mesleki Eğitim Merkezleri kapsamında staj adı altında emeği sömürülen çocuk işçilerin iş cinayetlerinde katledildiğine dikkat çekti. Son haftalarda MESEM kapsamında staj gördüğü iş yerlerinde çok sayıda çocuğun yaşamını yitirmesinin ardından hazırlanan raporda 2013'ten bu yana geçen 10 yılda en az 671 çocuğun iş cinayetlerinde katledildiğine dikkat çekildi. En fazla çocuk işçi cinayetinin Urfa'da yaşandığına işaret edilen raporda 49 çocuk işçinin yaşamını yitirdiği belirtildi. İş cinayetlerinde katledilen çocuklardan 573'ünün erkek, 98'inin kız çocuğu olduğu bilgisine yer verildi. İş kollarına göre ölümlere ilişkin bilgilerinde yer aldığı raporda 380 çocuğun tarım orman, 71 çocuğun inşaat yol, 46 çocuğun metal, 45 çocuğun konaklama, 23 çocuğun ise gıda iş kolunda çalışırken yaşamını yitirdiği belirtildi. Raporda ayrıca iş cinayetlerinde yaşamını yitiren 79 çocuğun mülteci göçmen olduğu aktarıldı. Son dönemde peş peşe yaşanan çocuk işçi cinayetleriyle gündeme gelen MESEM'lere ilişkinde değerlendirmelerde bulunan Milli Eğitim Bakanı Yusuf Tekin ise iş yerlerinin yaptığı sözleşmede herhangi bir açık bulunmadığını iddia etti. Kurallar net ancak olaylar bize uygulamada sorun olduğunu gösteriyor. Bu durumu biz de araştırıyoruz. Konu yargıya da intikal etti dedi.
Şimdi konuğumuzla konuşacağız. Eğitim Sen Kadın Sekreteri Simge Yardım. Simge merhaba, hoş geldin yayınımıza.
Merhabalar, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Teşekkür ederim. Evet, şimdi MESEM'lerle ilgili Eğitim Bakanı Yusuf Tekin diyor ki uygulamada sorunlar var gibi bir açıklamada bulunuyor. Tartışma gündeminde çünkü bu konu. Şunu sorayım, MESEM'ler yani sadece uygulama sorunu var ortada. Niçin oluşturulmuştu? Bakanlık hangi ihtiyacı cevap vermeye çalıştı? Buradan başlayalım konuşmaya.
Ya öncelikle şunu ifade etmek gerekir. MESEM'ler 2021 yılı itibariyle bir yönetmelik değişikliğiyle gündeme girdi. Aslında o dönemde bakanlığın söylediği şey şuydu: devamsızlık oranını azaltmak, başarı oranını yükseltmek, genç işsizlik oranını azaltmak gibi kendince ya da meslek edindirme gibi çeşitli gerekçeler ortaya atılmıştı. Ancak biz o dönemde ifade etmiştik. Bu gerekçeler tabii ki esas Milli Eğitim Bakanlığı'nın MESEM projesini hayata geçirmesinin gerekçeleri değildi. Esasında aslında Milli Eğitim Bakanlığı hep söylediğimiz gibi uzunca bir süredir aslında piyasa merkezli bir eğitim sistemini hayata geçirmeye çalışıyor ve bunun adımlarını her dönemde yavaş yavaş bir biçimiyle uyguladığı politikalarla atmaya çalıştı. Yine tüm kamu kaynaklarının sermayeye ayrıldığını, eğitim dışındaki kurumlara ayrıldığını çok iyi biliyoruz ve bu uygulamada aslında esasında Milli Eğitim Bakanlığı'nın tam da yapmak istediği piyasa merkezli eğitim sistemini hayata geçirmenin bir yoluydu. Şirketlere para aktarmanın bir yoluydu. Çocukları değil, çocukların eğitim hakkını değil, aslında şirketleri koruyan, patronları koruyan bir uygulamanın hayata geçirilmesi anlamına geleceğini söylemiştik ve açıkça aslında MESEM uygulaması bir çocuk işçiliği. Çocuk işçiliğinin Milli Eğitim Bakanlığı tarafından aleni bir biçimiyle meşrulaştırılması anlamına geleceğini ve bu çocukların örgün eğitim sisteminin dışına çıkartılmasının aslında Milli Eğitim Bakanlığı'nın başlangıçta söylediği gerekçelerle tam da tezat bir noktaya dönüştürüleceğini ve sonuçlarının aslında bu noktaya geleceğini çok iyi biliyorduk. Çünkü bu çocuklar, özellikle MESEM'lerdeki çocuklar iş güvenliğinden yoksun, güvencesiz, kuralsız bir biçimiyle tamamen şirketlerin eline bırakılmış durumdalar ve hiçbir denetimi yapılmayan bir noktada ki bunun sonucu olarak da pek çok ölüm durumuyla, maalesef ki çocuk ölümüyle karşı karşıya kalıyoruz. Bildiğimiz en son süreçte en az 8 çocuk MESEM kapsamındaki yerlerde staj yaparken yaşamını yitirdi. Ancak bu sadece basına yansıyan kısmı, aslında sorunun çok daha büyük olduğu açık bir biçimiyle görünüyor ve uygulamada da zaten çocuklar bir gün okulda, 4 gün staj adı altında çeşitli yerlerde, fabrikalarda çalıştırılıyor. Bu açıkça bir biçimiyle de çocuk işçiliğini meşrulaştırmakla birlikte aslında bir bütün olarak da şunu diyebiliriz ki bir eğitim hakkı ihlali, çocukların eğitim hakkı ihlalini beraberinde getiriyor ve MESEM'lerdeki öğrencileri de değerlendirdiğimizde, meslek liselerindeki öğrencileri değerlendirdiğimizde büyük oranda yoksul emekçi halk çocuklarının MESEM'lerde okuduğunu görüyoruz, meslek liselerinde okuduğunu görüyoruz ve ülkede yaşanan ekonomik kriz aslında bir biçimiyle de çocukların çalıştırılmasının önünü açan, ailelerin yaşam koşullarından kaynaklı da aslında çocuk işçiliğini ailelere de mecbur kılan, mecbur bıraktırılan, mahkum edilen bir süreci beraberinde getiren bir durum diye MESEM'ler açısından değerlendirilebilir.
Evet. Peki Eğitim Sen ne öneriyor? Yani kapatılmasını mı ya da ne bileyim değişiklik mi yapılmasını öneriyor? Nasıl bir öneriniz var sizin bu konuda?
Ya, ilk başta temel olarak söyleyeceğimiz şu: MESEM'ler kesinlikle kapatılmalı. MESEM'ler bir eğitim kurumu değildir. Eğitim kurumu niteliğinden çok uzaktır. Evet, eğitimde bugün çok ciddi sorunlarla karşı karşıyayız. Meslek liselerinin çok ciddi sorunları var. Ancak bunu çözümü MESEM'ler yoluyla yapılabilecek bir şey değil. O nedenle Milli Eğitim Bakanlığı Piyasa merkezli eğitim anlayışından vazgeçerek kamusal eğitimi hayata geçirecek, tüm çocukların eşit eğitim hakkına erişimini sağlayacak bir politikayı hayata geçirmelidir. Çünkü MESEM'ler hali hazırdaki sistemle devam ettiğinde ki bakan da şunu söylüyor, uygulamada sorun var. Yani uygulamada zaten sorun olacağı en başından beri çok açıktı ve bu çocuk ölümlerinden Milli Eğitim Bakanlığı bizzat sorumludur ve kendi sorumluluğu olan bir yerden MESEM uygulamasına son verilmesi gerekir, çocuk emeği sömürüsüne son verilmesi gerekir ve yeni modeller, yeni eğitim sistemleri, meslek liselerine ilişkin yeni çalışma yöntemleri tartışılabilir. Ancak bunları yaparken de hep söylediğimiz bir şey var. Milli Eğitim Bakanlığı artık kendi eğitimi dinselleştirme, milliyetçi hale getirme, piyasa merkezli hale getirme uygulamalarından vazgeçen bir noktadan gerçekten çocukların üstün yararını gözeten bir eğitim politikasını hayata geçirmek durumunda.
Hı hı.
Ancak mevcut Milli Eğitim Bakanlığı'nı ve son dönemdeki uygulamalarını düşündüğümüzde maalesef ki böyle bir gerçeklikle bu dönemde karşı karşıya olmayacağımız çok açık ve önümüzdeki süreç bize çok daha fazla maalesef çocuk ölümüyle, MESEM'ler yüzünden çocuk ölümüyle karşı karşıya kalacağımızı gösteriyor.
Evet.
Eğitim Sen olarak MESEM'lerin kapatılması gerektiğini söylüyoruz ve tüm velilere, tüm halka çağrımız da bu noktadaki ortak bir mücadeleyi yürütmek ve çocukların geleceği için, çocukların ölmemesi için ortak tepkiyi bu dönemde birlikte örgütlemek MESEM'lere karşı en temel ihtiyacımız.
Peki, çok teşekkür ediyorum ben Simge yayına katıldığın için. Kolay gelsin.
Ben teşekkür ederim. İyi yayınlar.
Hoşça kal.